Google'a videolarımızı nasıl indeksleteceğimizi öğreneceğiz. Google at U R L yazılır. Google hesabınızda oturum açmış olmanız gerekir. U R L yazan yere video U R L'si girilir, istek göndere tıklanır. Ardından diğer U R L aynı şekilde yollanır. Toplu video göndermek istiyorsak hepsi alt alta yollanır. Bing nokta com girilir, at U R L Bing aratılır. İlk çıkana tıklanır. U R L kısmına video U R L'si eklenir. Captcha kodu doğru girilir, göndere tıklanır. Aynı şekilde diğer videolar gönderilir. İndekslediğimiz videoyu Google'da arattığımızda çıktığını göreceksiniz. Böylelikle daha fazla izlenme ve daha fazla gelir sağlayacaksınız. Bing'de de arattığımızda video çıktığını göreceksiniz.